Long time ago, Waltz hurt her. He took her from me. And I want him to tell me where she is.
Uzun zaman önce Waltz kız kardeşimi benden ayırdı ve bana onun nerede olduğunu söylemesini istiyorum. Merhaba arkadaşlar, ben Halil. Yeni bir Dying Light videosuna hoş geldiniz. Aiden'ın Villedor'a gelme nedeni kız kardeşini bulmak. Aiden ve kız kardeşi Mia çocukken GRE'nin araştırma hastanelerinde insan deneylerine maruz kaldılar. Galiba fragmanda Mia'nın büyümüş halini gösterdiler. Umarım böyle bir spoiler'ı fragmanda vermemişsinizdir ya. Yani bu işin tüm sürprizini ve hikaye anlatımını çöp edebilir. Birisi Aiden'a senin kardeşin öldü <laughs> yapsa ve Mia'nın yaşadığını bu şekilde öğrensek zaten biliyorduk ki fragmandan olur. Yani bu yapmış olduğum benzetme de Waltz'a bir gönderme. Çünkü fragmanda onu yüzüstü bıraktın diyor. Tam da Mia'dan bahsettikten sonra bu karakterin gösterilmesi aklıma başka bir şey getirmiyor. Bu karakterin önceden gösterilmiş olan fragmanlarda ve oynanış videolarında gösterilmediğini biliyoruz. Gösterildiyse de benim gözümden kaçmıştır. Dying Light 2 hakkında yenilikleri gösterdikleri Dying to Know serisinde fragmandan girmeden önce Aiden'ın ses sanatçısı Jonah'ın yanında Dying to Know'u sunan Leah var. Leah'ın oyunla bağlantısı ne benim hiçbir fikrim yok. Araştırdığımda fazla bir bilgi bulamadım. Eğer siz biliyorsanız yorumlarda bunun hakkında fikirlerinizi ve bildiklerinizi yazabilirsiniz. Sadece yayın yapıp oyunlarla alakalı olduğunu gördüm. Bu gösterilen karakter ile Leah'ın suratını karşılaştırdığımızda aynı kişi olduklarını düşünebiliriz. Onu canlandıran kişi Leah olabilir. Eğer bu bahsettiğimiz kişi Mia ise Leah Mia'dır. A Place to Call Home görevinden Aiden'ın şehre elektriği geri getirmeye çalıştığını görüyoruz. Aiden elektrik istasyonuna gelen Peacekeeper'larla konuşuyor ve yardım teklif ediyor. Konuştuğu Peacekeeper'lardan iki tanesinin ismi belli. Birisinin ismi Nitaf, diğerinin ismi Eglot. İsimlerini tersten okursanız Fatin ve Tolga olduklarını anlarsınız. Birinci oyundaki bilim adamı kardeşlerimize birer gönderme ve saygı amacıyla yerleştirilmiş olmalılar. Following'de Tolga ve Fatin roket yaparak Harran sınırından kaçmaya çalışıyorlardı. İlk başta ölmüşler gibi gözükse de telsizle iletişime geçiyorlar ve diğer tarafa geçtiklerini söylüyorlar. Belki de ikinci oyunda Tolga ve Fatin'i de görebiliriz. Etrafa ses kayıtları koymuşlardır veya karakter olarak gözükürlerse yaşlanmışlardır.
Ayrıca ilk oyunun espri yüzü maskotu olan Gazi'nin annesi de oyuna yerleştirilmiş. Eğer Gazi'nin görevini oynadıysanız annesinin salgından önce öldüğünü ve bu olayı atlatamayan Gazi'nin annesinin kuklasını yaptığını görüyorsunuz. Gazi'nin annesinin kafasındaki kovayı Barney'i arama görevinde kasanın altında görebiliyoruz. İkinci oyunda çok fazla easter egg olacak gibi görünüyor. Neyse, elektriği getirdikten sonra bir Night Runner olan Lawan, bize eşlik eden kadın, intikam peşindeki bir karakter ve Aiden'la birlikte ana hikayede olacak gibi gözüküyor. Hani ana hikayede olacaktan kastım sadece birkaç görev sonra gidecek bir karakter değil. Bayağı nasıl Cyberpunk'ın Keanu Reeves'i varsa bizim de Rosario Dawson'ımız var. Lawan'ı canlandıran Rosario Dawson'ı Daredevil ve Mandalorian dizilerinden hatırlıyor olabilirsiniz. Night Runner'larda Aiden gibi deneylerde kullanılmış. Bunu Frank ve Lawan'ın konuşmalarından ve fragmanlardan anlıyoruz. Deneyleri yapan Waltz bir GRE profesörü olabilir. Night Runner'ları ve Aiden'ı virüsün üstünde modifikasyon yaparak mutantlara, süper insanlara çevirmiş veya Waltz'un şu an ulaşmış olduğu süper güçlere ulaşmak için onları kobay faresi olarak kullanmış olabilir. Waltz'un Aiden'ı ve Mia'yı ayırmasının sebebi de Aiden'a yapacakları deneyleri Harran'da yapmaları için Harran'a gönderilmesi olabilir. Sonra bir şekilde laboratuvardan kaçan Aiden, Spike ile buluşmuştur. Reason fragmanının sonunda Aiden insan kalabilmek için bazen canavarlaşman gerekebilir gibisinden felsefi bir söz atıyor ortaya. Fragmanda bunu duyunca sadece havalı bir söz söylemiş gibi gözükse de kendisini ve neye dönüşeceğini de eleştiriyor olabilir. Zaten Aiden'ın oynanışına bakıldığı zaman normal bir insanın zıplayamayacağı kadar uzağa zıplıyor ve inanılmaz güçlü saldırılar yapıyor. Buna ek olarak fragmanın sonunda Waltz'un ecellere benzer hareketler yaptığını görüyoruz ve vücudundaki damarlar çıldırmış derecesinde belli oluyor. Waltz'un hareketleri ve dövüş tarzı nedense bana Crane'i hatırlattı. Following'deki boss savaşını düşünün. Crane'in pençe atar gibi vuruşunu yapıyor. Ya eğer Following sonrası Crane, GRE tarafından yakalanıyor ve gelişmiş mutasyonunu çözmek için Crane üzerinde deneyler yapıyorlarsa? Waltz kendisine süper insan güçleri verirken vücudunun ve zihninin bozulmasını engellemeye başarmış gibi gözüküyor. Night Runner'lar ve Aiden, Crane'in mutasyona uğramış DNA'sını vücutlarında taşıyor olabilirler.
Böyle olmayacaksa neden Spike ile Aiden birlikte olsun veya hikayeleri alakalı olsun? Bu bence bir ipucu. Ya benim aklıma şöyle bir fikir de geldi. Eğer böyle olursa bence Aiden hafızasında Crane'in hatıralarını görebilecek ve bunları kullanacak. Fragmanda Crane'in ismini söyleyenin Spike olduğunu ve Spike'ın ikinci oyunda olarak Aiden'a yardım ettiğini önceki videoda açıklamıştım. İzlemediyseniz onu da izleyebilirsiniz. Dying Light 2'de Villedor kasabasında bir sürü grup var. Peacekeeper'lar, katı kurallara sahip bir düzen oluşturmaya çalışan askeri bir grup. Survivor'lar, kısaca yaşamaya çalışan özgür halk. Ve son olarak Renegade'ler. Renegade'ler eski hapishane mahkumlarının oluşturmuş olduğu bir grup. Oyunda Renegade'lerin kötü adamlar olduğunu söyleseler de fragmanlar ve oynanış videoları bunların aksini gösteriyor. Oyun boyunca ele geçirdiğimiz elektrik istasyonları ve diğer benzer binaları seçimimize göre bir tarafa vereceğiz ve orayı onlar yönetecek. Seçim kısmında sadece iki tane taraf var: Peacekeeper'lar ve Survivor'lar. Seçimler konusunda ilk oyundaki kullandığımız araba tuzaklarını Peacemaker'lara taraf tutarsak alabileceğiz. Ama istasyonu Survivor'lara verirsek de çatılarda trambolinler olacak. Peacekeeper seçimleri fazla olursa şehirde zombiler azalmış ve bir düzen olmuş olacak. Survivor'ların tarafına daha çok yoğunlaşırsak da etrafta gezinmemiz ve parkur yapmamız için daha fazla fırsat olacak. Örneğin binalar arası kurulmuş asma köprüler gibi. E3 2019'da gösterilen oynanış videosunda Frank, Renegade'ler ve diğer taraflar arasında barış anlaşması ve şehire suyu getirmek için anlaşma yapmak için uğraşıyor. Renegade'lerin lideri Albay'ın gönderdiği elçiyle konuşmaya giden Frank kapıda vuruluyor ve oradaki Renegade'ler ile Aiden savaşıyor. Peacekeeper'lardan Matt, Frank'i tutarak bunu Renegade'ler yaptı, ben Frank'in başında dururum, sen git Renegade'lerin üssünü bas ve şehire suyu getir diyor. Burada bizim seçimlerimizin önemini göstermek istiyorlar. Eğer Frank ile kalırsak belki de Frank'i tedavi ettirebiliriz ve Albay'la hala bir anlaşma yapılabilir. Frank'in ölümü çok büyük bir kaosa yol açabilir. Çünkü tüm tarafları bir araya toplayan adamın belli ki şehirde hatırı sayılır bir namı var. Bu saygınlığını da eski bir Night Runner olmasından aldığını söyleyebiliriz ve kendisi Balık Gözü Fisheye Barı'nın sahibi. Diğer seçenekte ise Aiden Frank'i bırakarak Renegade'lerin üssüne sızıyor. Aiden, Renegade'lerin kampına sızdığında soğukkanlı katillerden çok aynı herkes gibi hayatta kalmaya çalışan ve ailesi, çocukları olan insanları görüyor.
Aiden bunu Matt'e söylediğinde bence bir albayla konuşalım, yanlış anlaşılma olmuş olabilir diyor. Ama Matt yanlış anlaşılma olmadı, boşver artık bunları, Frank öldü diyor. Sonrasında Aiden albayla konuşmaya gidiyor ve albay Frank'in nerede olduğunu soruyor. Aiden Frank'in öldüğünü söylediğinde albay şaşırıyor ve emri kendisinin vermediğini söylüyor. Matt ise ısrarla Aiden'a Renegade'lerin üstünden barajı açmasını söylüyor. Albay ise şehire suyu getirmede yardımcı olabileceğini, Frank ve kendisine bir komplo kurulduğunu söylüyor. Oynanışta Aiden şehire suyu getirince su salınıyor ve suyun altında kalan şehir ortaya çıkıyor. Ama suyun gelmesiyle sadece su problemi çözülmüyor. Suyun çekilmesiyle fethedilemez Renegade Kalesi Peacekeeper'lar için saldırıya uğrayabilecek duruma geliyor. Ve ayrıca suyun altından mutasyona uğramış yeni zombiler ortaya çıkıyor. Oynanışı anlatan adam albayın gerçekten bir tuzağa düştüğünü ve Aiden'ın bu komplonun bir maşası olarak kullanıldığını söylüyor. Eğer dikkatli dinleyecek olursak Frank'in vurulma sahnesinde ateş sesi yakından değil de uzaktan bir keskin nişancı tüfeğiyle yapılmış gibi çıkıyor.
Frank! Fuck! Do it!
Vurulma sonrası olay yerindeki Renegade'ler de şaşırmış bir şekilde tepki veriyor. Yani adamların kendi planı olsa niye şaşırsınlar? Belli ki hikayede gruplar arası Game of Thrones senaryoları gerçekleşecek. Bu yıl paylaşılan oynanış fragmanlarında ise Peacekeeper'ların lideri diye Lucas isimli birisinden bahsediliyor. Ve Aiden, Peacekeeper'lardan başka bir karakter olan Aitor ile birlikte bu ölümü araştırıyor. Aitor, Aiden'a sen benim bizim lideri öldüreni bulmakta yardımcı ol, ben de sana kız kardeşini bulmakta yardımcı olayım demiş olabilir. Bu komplo görevinde Frank'in yerine Lucas denilen karakter getirilmiş olabilir. Birileri liderlerin ayağını kaydırmaya ve yerlerine geçmeye çalışıyor gibi gözüküyor. 2021'de paylaşılan oynanış fragmanında ise Aiden'ın Waltz'un nerede olduğu hakkında sorguya çekildiğini görüyoruz. Fakat burada bir bit yeniği var. Sonuçta Waltz Aiden'ın tarafında değil. Aiden neden Waltz'u korusun ki? Aiden da Waltz'u arıyor ve ona gayet de sinirli. Bu sorgu kısmı belki de albayın öldürülmesinden sonra gerçekleşecek olan bir sahne olabilir. Aiden'ı sorguya çeken kişi de Aiden'ı Waltz'un adamı sanıyor olabilir. Bu sorgu sahnesindeki Klaus karakteri farklı bir gruptan diye hatırlıyorum. Belki de bu sahnedeki karakteri de değiştireceklerdir.
Geçmişte Aiden ve kız kardeşi de aralarında olmak üzere Waltz birçok kişiye deneyler yaptı. Öğrendiğimiz bilgiler doğrultusunda Night Runner'lara da deney yapmış. Benim düşünceme göre Peacekeeper'lar tarafında Matt lider olmaya çalışıyor ve bu yüzden Waltz ile birlikte komplolar kurarak birlikte çalışıyorlar. Waltz da albayı indirerek Renegade'lerin başına geçmeye çalışıyor olabilir. Böylece tüm şehri kendi emri altına almış olacak. Fragmanlarda fark ettiyseniz Renegade haydutlarının da aynı Waltz gibi damarları çıkmış. Bunlar Waltz'un etrafa sızmış olan askerleri olabilir ve insanlığın mutant olarak yaşamaları gerektiğini yaymaya çalışan bir felsefeye sahip olabilirler. Öyle olmasa ve sadece kendilerini güçlendirmek için bir ilaç kullanıyor olsalar bile bunu Waltz yapmıştır. Oyundaki Stay Human sloganı birçok şeyi düşündürüyor bize. 2020'de paylaşılan fragmanda GRE laboratuvarlarını araştırmaya gidebileceğimiz de söylendi. Burada Aiden kendisine şırıngayla bir şey enjekte ediyor. Bu şırıngalarda mutasyonu dengelemesini sağlayan veya daha da güçlenmesini sağlayan bir şey olabilir. Belki de hepsini topladığımızda oyunun sonunda eğer seçimlerimize göre Aiden'ın sonu da belli olacaksa, ölecekse, zombiye dönüşecekse şırıngaların hepsini toplamamızla Aiden yaşayabilir ve iyi sona ulaşabilir. Benim oyun hakkında olacağını düşündüklerim bunlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Neler olabilir sizce? Yorumlarınızı yorumlar kısmında bekliyorum. Ve videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Ne kadar çok like alırsak daha iyi, çünkü bu şekilde video öne çıkarılanlara daha fazla çıkma şansına sahip oluyor. Videoyu beğendiyseniz ve daha fazla böyle video izlemek istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Çan butonunu aktifleştirerek de videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ve ayrıca böyle bir şeyimiz var. <laughs> Arkadaşlar abone olmayı ihmal etmeyin ya. Benim için çok önemli kanalın büyümesi. Yardımcı olursanız mükemmel olur. Üyelerimden bahsedeyim. 3. seviyeli Asimot 35, The Brief, Chocobin ve Baykan üye olmuş. İkinci seviyeyle Rose XMNA, Quarinef, Pistolen, Shutung, Troyala Buzer, Dokmeister, Leona Savar, Netuno ve Efe Doruk Uğur üye olmuş. Birinci seviyeyle de RoboCyber'la Cahit TRL üye olmuş. Üyelerime, destekçilerime teşekkür ederim. Eğer siz de üye olmak istiyorsanız açıklama kısmında bununla alakalı bir video var. Evet arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, stay human.